Orucun farzları. Sual. Orucun farzı kaçtır? Cevap. Orucun farzı üçtür. Bunlar. 1- Niyet etmek. 2- Niyeti ilk ve son vakitleri arasında yapmak. 3- imsak vaktinden güneşin batmasına kadar olan zaman içinde orucu bozan her şeyden sakınmaktır. Sual. Oruca niyetin vakti ne zaman başlar? Cevap. Ramazan ve nafile oruçlara niyetin ilk vakti güneş battıktan sonra başlar. Son vakti ise ertesi günü öğleye bir saat kalıncaya kadardır. Kaza ve kefaret oruçlarında ise akşamdan imsak vaktine kadardır. Ramazanda oruca niyet ederken akşamdan imsak vaktine kadar yarın oruç tutmaya, imsaktan sonra ise bugün oruç tutmaya denir. Yanılıp yanlış söylense de oruç tutulacak gün bilindiği için mahsuru olmaz. Ramazanda bir aylık oruca toptan niyet edilmez. Her gün ayrı ayrı niyet etmek farzdır. Gece yatarken yemeği yiyip veya yemek yemeden niyet edilse sonra gece uyanınca sahura kalkınca yemek yemekte mahsur yoktur. Akşam yemeği yerken niyet etmek iyi olur. Niyetten sonra da imsak vaktine kadar yiyip içmekte mahsur yoktur. Ramazanda Yarın dişim ağrımazsa oruç tutarım, ağrırsa tutmam diye akşamdan niyet edilse böyle şüpheli niyetle oruç tutmak sahih olmaz. Sual: Bozulursa kefaret olmasın diye Ramazan orucuna imsaktan sonra niyet etmek caiz mi? Cevap: Caizdir fakat böyle bir şeye lüzum yoktur. Sual: Ramazanda gece niyet etmeyi unutan ne yapmalı? Cevap: Öğleye bir saat kalıncaya kadar niyet edilir. Sahura kalkmak niyettir. Oruç tutmak niyetiyle yatmak da niyettir. Sahura kalkılmasa da oruca niyet edilmiş olur. Sual Oruca başlama zamanı olan fecr-i sadık hangi vakittir? CEVAP İmsak vaktidir. Türkiye takvimindeki imsak vaktidir. Sual Takvimlerde yazılı olan imsak ne demektir? Bu vakitte sabah namazı kılınır mı? Cevap, İmsak, gecenin bitimi, yiyip içmenin yasak olan vaktin başlaması demektir. Türkiye takviminde yazılı olan imsak vaktinde yiyip içmeyi kesmelidir. Bundan 20 dakika kadar sonra sabah namazı kılınabilir. Yanlış takvimlere göre hareket edip de yiyip içmeye ezan okununcaya kadar devam eden kimsenin suçu yanlış takvime bulması kendini mesuliyetten kurtaramaz. Sual Babam oruç tutarken takvime göre değil Kur'an'a göre hareket ediyor. Siyah iplikle beyaz iplik birbirinden ayrılıncaya kadar yiyip içiyor. Ortalık ağırdığı için şüpheleniyorum. Doğru mu? Cevap, Bekara suresindeki beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyip için mealindeki 187. ayetindeki iplikler, gündüzün beyazlığıyla gecenin siyahlığıdır ayet-i kerimenin anlamı, gündüzün aydınlığıyla gecenin karanlığı, iplik gibi birbirinden ayrılıncaya kadar yiyip için demektir. Bu ayeti i kerimeyi duyan bir zat, Ya Resulallah, ben gündüzün geceden ayrıldığını öğrenmek için yastığımın altına bir beyaz iplikle bir siyah iplik koydum, fakat gecenin bitişini yine de tespit edemedim, dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, o iplikler gündüzün aydınlığıyla gecenin karanlığıdır, buyurdu. Eğer Peygamber Efendimiz açıklamasaydı, beyaz ipliğin aydınlık, siyah ipliğin karanlık olduğunu nereden bilecektik? Kur'an-ı Kerim'den anladığımıza uyarak, gencin babası gibi bilhassa bulutlu havalarda daha ortalık karanlık diye güneş doğana kadar yiyip içerdik.